Hayatımdan nasıl mutlu olabilirim? Buradan gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. <laughs> İstemiyorum işte. Bunu yapmayın. Beni atmayın lütfen. Lütfen beni atmayın.
Dediğim gibi efendim, eğer eğer bu evden gitmek zorunda kalırsam sırları yanımda götürmeyi hiç düşünmüyorum. Gitmeden önce bütün gerçeği açıklarım. Karar size kalmış.
Endişelenme Bernardo, hiç kimse seni bu evden atamaz.
Aa, sizi birlikte gördüğüme sevindim. Federico, bu adamın gitmesini istiyorum. Onu öğleden sonra evden kovarım.
Bernardo, bu beni ilgilendirir. Lütfen işime karışma. Anlıyor musun?
Farkında mısın? Hizmetçilerin önünde otoriteme zarar vermeye başladı.
Çok doğru. Bunu senden hiç beklemezdim Federico.
Evet.
Eğer kardeşim bir karar verdiyse...
Kardeşin anlamsız şeyler söylüyor. Hem konuşmayı bu kadar seviyorsa ona neden aşçının kızıyla yattığını sorabilirsin.
Nasıl bu kadar kaba olabilirsin?
Eğer başka bir şey yoksa ben odama gitmek istiyorum. İzninizle.
Peki, tamam. Pekala sevgili kayınbiraderim. Sen kazandın. Hı? Bana borçlusun. Neyse ki kin tutan biri değilim. Şansın var. Bu arada bana biraz para verebilir misin? Para sıkıntım vardı. Ne dersin?
Gördüğüm kadarıyla son günlerde pokerde pek şanslı değilsin. Affedersin Damian. Ama gelecek aya kadar şirkette kimse bankadan para çekemeyecek. İstersen satrancı dene ya da e, bakla falı aç. Bol şans. <laughs> Kolay gelsin.
Kardeşimi küçük düşürmeye bayılıyorsun değil mi? Kahya'yı onu aşağılamak için korudun. Kardeşim onu işten atmıştı oysa.
İbo'nun gerçeği bilmesini mi istiyorsun? Herkesin gerçeği öğrenmesini mi tercih edersin?
Hayır.
O zaman sus ve Kahya'nın kalmasına izin ver.
Yok hayır.
Onlara gitmek istemediğini söylesen ne olur?
Yapamam. Önceki işleri zaten kaçırdım. Daha fazla bekleyemem. Yakında on sekiz yaşıma giriyorum. Gitmem gerekiyor.
Doğum gününe kadar kalmak istediğini söyle. Böylece birlikte kutlarız.
Hayır Gloria. Artık her şey hazırlandı. Karar verdiler. Ayarladılar. Gitmek zorundayım.
Çok üzülüyorum. Ben sensiz ne yaparım? Seni çok özleyeceğim. Gitmeni istemiyorum.
Ben de seni özleyeceğim.
Ben de seni özleyeceğim. Ağlama lütfen, lütfen ağlama. Tamam mı?
Bana verdiğin sözü unutma.
Sen benim kız kardeşim gibisin. Bir arkadaştan çok daha fazlasın. Burası benim evim ve rahibeler tek ailem. Sadece burayı biliyorum. Ben burada büyüdüm. Rahibelerden kaçıp Peder Manuel'le futbol oynayarak büyüdüm. Ben şimdi ne yapacağım Gloria? Seni nasıl bırakırım?
Kalmanın bir yolu olmalı.
Nasıl?
Ya sen de bir rahibe olursan?
Aa, aklını mı kaçırdın sen? Eğer rahibe olursam cumartesileri dansa nasıl giderim? Rahibe olamam.
Evet tamam biliyorum. Şu sarışınla çıktın. Nereye götürdün onu?
Modern Sanatlar Müzesi'ne. Picasso hakkında konuşmaya nereye götüreceğimi sanıyordu? Neyse. Seninle bunu konuşmak istemiyorum. Eve döndükten sonra yattım. Ama bir türlü gözüme uyku girmedi. O öpücüğü hiç unutamadım.
Sarışın öpücüğünü mü?
Hayır. Carlitos'unkini.
<laughs> Dur bir dakika. Umarım karşı tarafa geçmeyi düşünmemişsindir.
Kes şunu artık. Carlitos bir kadın.
Neden bunu yapıyorsun bana? Ha? Geçen gece dansa gittiğim için. Tamam, deli gibi giyindim, haklısın ama Gloria'nın yüzünden oldu. Dahası tek eğlencem bu, biliyorsun. Sadece dans etmek. Hepsi bu. Dansı sevdiğimi biliyorsun. Üstelik mutluysam dans edebileceğimi sen söylemiştin bana. Şimdi neden bunu yapıyorsun anlamıyorum. Bu haksızlık. Haksızlık ediyorsun. Manastırda mutluyum. Gloria, Peder Manuel, Rahibe Çubi. Başrahibenin beni pek sevmediğini biliyorum ama onun hakkında asla kötü bir şey söylemedim. Neden gitmek zorundayım? Tamam tamam, sakin olacağım, tamam. Ama neden, neden bana bunu yapıyorsun? Benden ne istersen yaparım. Gerçekten. Lütfen. Gitmek zorunda mıyım? Pekala, susmanın ne anlama geldiğini biliyorum. Ama beni iyi dinle. O eve gideceğim. Ama unutma. Bilirsin her zaman bir kolay bir de zor yol vardır. Ve bu zor olanı. Lütfen bana kolay yolu göster. Sana bir şey getirdim. <laughs> Sakın rüşvet teklif ettiğimi düşünme. Böyle bir şey yapmayacağımı biliyorsun. Peder Manuel bunu aldığımı görürse beni öldürür. Ama... Senin hoşlandığını biliyorum.
<laughs> Lütfen Gloria'ya da iyi bak. Lütfen beni yalnız bırakma, olur mu?
beş yüz bin mi? beş yüz bin alacağımı mı söylüyorsun?
Aa dur biraz, sen dört yüz bin istediğini söylememiş miydin?
Evet.
Pekala. Para beş yüz bin. Sen beş yüz bin alacaksın ama yüz bini bana kalacak.
<laughs> Ah, <laughs> anlıyorum. Kayınbiraderini dolandırıyorsun.
Yapma Ripetti. Bunu nasıl söylersin? Bizler iş adamıyız, yoksa değil miyiz ha?
Evet, iş adamıyız Rapayo.
Güzel. dört yüz bini sen alırsın, yüz bin de bana kalır.
Pekala. Şoförünü nereye göndermem gerektiğini söyle bana, adresini ver.
Sen beni aptal mı zannediyorsun?
Neden?
Kendi şoförümü gönderirim, merak etme sen.
Pekala.
Her şeyini aldın mı?
Evet. Fazla eşyam yok zaten. Ne varsa topladım.
Sanırım İncil'ini de alıyorsundur.
Evet, on iki yaşıma girdiğimde onu bana Peder Manuel hediye etmişti. Başka da bir hediye gelmedi.
<laughs> Ya madalyonu?
İşte burada. Ona her zamankinden çok ihtiyacım olacak. Yalnızlık bakiresi. Ve ben de yalnız olacağım. <laughs> Neyse, artık gitmeliyim. Gidiyorum.
Sana veda etmek için dışarı çıkmazsan bana kızmazsın değil mi?
Bırak aptallığı, lütfen ağlama, yoksa beni de ağlatırsın.
Beni ağlarken görmek istemiyorsan hemen dışarı çık.
Tamam, tamam gidiyorum, merak etme.
Biliyor musun, harika bir kızdı. İnanılmaz güzeldi. Etrafına ışık saçıyordu.
Ne kadar romantik. Evet, etrafına ışık saçıyor.
<laughs> Ve sen de onu çok sevdin.
Ben onu seviyorum.
İşine karıştığım için bağışlama. Bence denemek zorundasın, değil mi bilemiyorum.
Neyi deneyecekmişim?
<laughs> Sen genç bir adamsın.
Ama bacaklarım yok.
Ha, bacakların var.
Kalbim yok.
Kalbin de var. Sadece.